Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda sıfırdan yüze teknik analiz eğitimine ve kripto para eğitimine devam ediyoruz. Daha öncesinde e, teknik analiz eğitim setinde birçok konudan bahsetmiştik. E, konuları üst üste koyarak gidiyoruz. Kümülatif bir şekilde gidiyoruz ki e, eğitim setinin tamamını bitirdiğinizde tam anlamıyla konuya hakim olmuş olabilin. Bu videonun konusu ise trend takibi. Trend çizgisi nedir, nasıl çizilir, trend nedir, ne işe yarar, bunlar olacak. Bunlardan bahsedeceğiz. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizler için gerçekten çok önemli. Peki hemen videomuza geçelim isterseniz. Trend nedir? İlk önce bu soruyu cevaplamamız lazım bence. Trend, piyasanın hangi yönde hareket ettiğini bize gösteren bir nevi indikatördür diyebiliriz. Yani bunun piyasanın ne yönde hareket ettiğini trend çizgileri çekerek anlayabiliriz. Peki trend çizgisi nasıl çekilir? Onun için hemen şuradan boş bir sayfa alayım. Trend çizgisi düz böyle bir çizgi değildir arkadaşlar. Her zaman açılı olması gerekir. Yani şöyle dik açılı da olabilir, hafif de açısı olabilir veya şöyle uzun vadeye yayılmış açıları da olabilir. Trend çizgileri bu şekildedir. Ya aşağı ya yukarı yönlü hareket ederler. E, hareket ettikleri yöne göre de biz bu çizgilerin e, neyini öğreniriz? E, bu, bu, biz bu çizgiler sayesinde neyi öğreniriz? Piyasanın hangi yönde hareket ettiğini öğreniriz. Örnek vermek gerekirse şu şekilde çektiğiniz bir trend çizgisi, mesela şöyle olduğunu varsayalım. E, bu piyasanın aşağı yönlü hareket ettiğini gösterir. Burada gördüğünüz trend çizgisi bakın aşağı doğru gidiyor. Tam tersi olsaydı da, şöyle olsaydı da piyasa yukarıya doğru hareket ediyor diyebilirdiniz. Peki trend çizgisi nasıl çizilir? Öyle kafamıza göre çizebilir miyiz benim şu an boş sayfada yaptığım gibi? Hayır. Bunu da TradingView üzerinden göstereyim size isterseniz. Şimdi TradingView'u açtık. Trend çizgisi çizebilmemiz için bizim ilk önce neyi bilmemiz lazım? Dipleri ve tepeleri bilmemiz lazım. Mum grafiklerde bunları nasıl bulabileceğimizi bilmemiz lazım. Bunun eğitimini, bunun videosunu bir önceki videoda çektiğimi hatırlıyorum oynatma listesinde. İsterseniz gidip onu izleyebilirsiniz. Ama ufak olarak özet geçmek gerekirse bir mum grafikte dibi bulabilmek için şuna bakmamız lazım. Şurası mesela bir dip. Neden? Çünkü sol iki tarafında kendisinden fiyat olarak daha yüksek iki tane mum var. Sağ tarafta da kendisinden fiyat olarak daha yüksek iki tane mum var. Kapanmış bunlar. Buradaki mumu ortadaki mumu dip yapıyor bundan dolayı. Tepede bunun tam tersi. Mesela e, tepede de ortada bir mum olacak ve sağında ve solunda ondan daha küçük, yani daha düşük fiyatta iki tane mum olması lazım.
Aynı şurada olduğu gibi bakın burada da bir tepe var. Neden? Buradaki iki mum bu ortadaki mumdan aşağıda. Buradaki iki mum da bu ortadaki mumdan aşağıda. Burası bir tepe. Şimdi trend, bu tepeleri ve dipleri bilmek önemli mum grafikte. Çünkü biz bunlara göre çiziyoruz trendleri. Ee, örnek vermek gerekirse hemen şuradan sol taraftan trend çizgimizi alalım. TradingView'da bakın. Şöyle tıkladım. Trend line var. Tıklıyorum. Tepeleri ve dipleri birleş tepeleri ve dipleri birleştirerek bir e, şey çıkarıyoruz. Trend çizgisi çıkarıyoruz. Mesela burada bir dip var değil mi? Dibe tıkladım. Bir. E, ondan sonra şurada şöyle bir, iki şu şekilde gidebilirim. E, iki tane dipleri birleştirerek şuraya kadar gelebilirim aslında. Aynen. Şöyle bir trend çizgisi çizebilirim mesela. Bakın burada tam dipten aldım. Başka bir e, dibe kadar getirdim. Yani bu dip değil tabii ki de ama buraya kadar getirdim. Hatta daha kısa bir trend yapmak istiyorsam şuradaki dibe kadar da getirebilirim. E, şöyle burada ufak bir trend çizgisi çizdim. Trend burada ne, ne yönde hareket ediyor? Yukarı yönde hareket ediyor. Neden? Çünkü bir önceki dip bir sonraki dibin üzerinde, gördünüz mü? Yukarıya doğru bir trend var. Burada dip bu fiyat seviyesinde. Buradaki dip ise burada. Daha yüksek fiyatta. Buradaki dip daha yüksek fiyatta. Burada yukarı yönlü bir trend olduğunu görebiliriz. Ee, burada dipleri birleştirdik. İstersek bunu C T L C, C T L V yapalım. Aynı trend çizgisini alalım şuradan. Bunu hemen bir yukarıya taşırsak şöyle tepeleri birleştirerek şuradan tepeleri birleştirelim mesela. Oynatmadan şeyi. Heh. Şuradan tepeleri birleştirerek, birleştirerek ilerlediğimizi varsayalım. Burada da bir kanal oluşturabiliriz. Bakın tepeleri de birleştirerek bir trend çizgisi oluşturduk. E, yukarıda da. İki yönlü de bir trend çizgisi oluşturabiliyoruz. Yani iki yönlü değil de yukarıya doğru hem dipleri birleştirerek hem tepeleri birleştirerek bir trend çizgisi oluşturabiliyoruz. Şuradan şunu şöyle biraz daha aşağı çekeyim. Bu trend çizgileri illa böyle birebir yapışık olmak zorunda değil fiyatlara. Ee, buradaki fiyatların kanalını belirlememiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Buna göre çünkü alım satım emirleri giriyoruz çoğunlukla. Bunun için de şöyle yapmamız lazım. Şimdi burada yukarı yönlü bir trend bulduk değil mi? Burada yukarı gidiyor. Ee, buradan bir trendi yakalamış olduk. Görüyoruz ki burada bir trend var. Şimdi fiyat bazen çizgimizin altına veya üstüne çıkabilir. Ee, bunu çoğunlukla ne, nasıl yapar? Burada mum çubukları e, videosunda anlattığım gibi bakın. Alt gölgeler var. E, fiyatın üstüne veya altına geçebiliyor. Yani trend çizgisinin üstüne veya altına geçebiliyor. Burada biraz yakınlaştıralım. Gördünüz mü? Şöyle bir alayım. Altına veya üstüne çıkabiliyor. Burada Ee, bizim yapmamız gereken şey şu. Ee, bir kanal oluşturmamız lazım trendler içerisinde de ve daha doğru bir trend çizgisi çekmemizi sağlar bu. Mesela aşağıdaki trend çizgimi kopyalıyorum, yapıştırıyorum, getiriyorum buraya, hemen aynı hizada şöyle yakalayayım, altına çekiyorum. Bakın böylece aslında ben hem trend belirlemiş oldum hem de bu trenddeki destek ve direnci belirlemiş oldum. Gördünüz mü? Burada bir kanal yakalamış oldum. Aynısını yukarısı için de yapabilirsiniz. Daha doğru kanallar oluşturursunuz kendinize. Hemen tekrardan onu da aldım. Şöyle buraya yerleştirdim. Bakın şuradan şöyle. Bunu da en dip, e, şeye çekersem, şuradan şöyle çekersem şey tarafına. Hı. E, diğer bir fiyatın e, bu gövdesinin üst gölgesi, üst gölgesinin üst gölgesinin geldiği en üst tepeye çekersem burada bir kanal yakalamış oldum. Böylece burada hem destek direnç de çizmiş oldum aslında baktığınızda. Burada bir trend görüyorum ama bu trendler aynı şey, aynı zamanda hem de ne? Bir destek ve direnç. Aşağısı destek, yukarısı direnç. Ee, burada bu fiyat hareketliliklerini yakalamamız için bunlar çok önemli. Neden biliyor musunuz? Şundan dolayı. Varsayalım ki biz trend çizgilerine göre hareket ediyoruz ve bunlara göre işlem açıyoruz. Şimdi tek bir trend çizgisi çizdiğinizde ve aşağıda kanal oluşturmadığınızda gördüğünüz gibi fiyat her zaman o çizgiye göre hareket etmeyebiliyor. Bazen bir kanal da yapıp e, aşağı şeyler atıp, çubuklar atıp, ince çizgiler atıp da sizin çizginizi kırabiliyor. Ama bu şekilde yaptığımız zaman bakın burada bir kanal olduğu için bu kanal sayesinde e, burada mum çubuklarının yukarıya ve aşağı attığı üst gölgeleri de yakalayabiliyoruz ve buna göre hareket edebiliyoruz. Çünkü mesela siz trend takip ederek eğer bir e, pozisyona girecekseniz, ki sadece bu yeterli değildir. E, Birçok faktörü de yakınında kullanmanız gerekir şansınızı arttırabilmek için, olasılığı arttırabilmek için. E, Ama sadece bunu da yapıyorsanız bu kanalları bu şekilde çizmek sizi ani fiyat hareketliliklerinden koruyacaktır. Tek çizgi yerine bir kanal şeklinde hareket etmek daha mantıklı olacaktır. Trendlerdeki genel mantık şudur. E, çoğunlukla trendlere göre işlem yapanlar şunu takip ederler. Trend yukarı yönlü ise yukarı yönlü trade etmeye çalışırlar. Örnek vermek gerekirse içerideki mum çubuklarına bakarlar. Trend kanalının içerisinde oluşan mum çubuklarına. Bir doji mum çubuğu örnek vermek gerekirse bulduklarında mesela şurada olduğu gibi, bakın burada doji, dojiye benzer bir mum çubuğumuz var. Fiyat burada aşağı geldiği zaman trend çizgisinin veya trend kanalına yaklaştığı zaman burada bir pozisyon açıp bir riske ediyorlarsa, atıyorum bir riske ediyorlarsa yukarıya iki oynarlar. E, genelde sistem bu şekilde. Trendi takip eden traderlar hani bu şekilde bir e, pozisyon açarlar.
Burada da iki kazanmayı hedeflerler. Stop'unu da hemen trendin biraz aşağısına koyarlar. Stop loss'un ne olduğunu bilmiyorsanız da onu da anlatmıştım. Lütfen izlemeyi unutmayın. E, trendin genel mantığı bu şekilde. Bize fiyat hareketliliğini gösterir. Fiyatın yukarıya doğru mu aşağı doğru mu yöneldiğini gösterir. Bunu tek çizgiler halinde de çizebilirsiniz. Ama bu şekilde kanallar halinde ilerlemeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. E, trendin uzunluğuna göre gücü de değişebilir. Bakın burada kısa bir trend görmüşüz. Sonrasında tekrardan aşağı yönlü bir hareket sağlanmış. Yani bu trendin gücünü öğrenebilmemiz için ne kadar uzun vadeye yayıldığına bakmamız gerekmekte. Bu da önemli bir faktör. Sadece yukarıya, yukarı yönlü bir trend olmaz. Aşağı yönlü de trendler olabilir. Ee, mesela şöyle yapalım. Şunu bir kapatalım. Ayrıca şundan da bahsetmek isterim. Eğer tepeleri ve dipleri nasıl bulacağınızı bilmiyorsanız Williams Fractals dediğimiz bir e, indikatör var. Bunu da ekleyebilirsiniz ve tepeleri dipleri de görebilirsiniz. E, TradingView'da otomatik olarak karşınıza çıkıyorlar zaten. Bunu da size anlatacaktım. Buraya eklemişim bu yüzden. Mum çubukların eğitiminde tepeleri ve dipleri nasıl bulursunuz eğitiminde de bu konudan bahsettim. Bunu da inceleyebilirsiniz isterseniz. Dediğim gibi aşağı yönlü de bir trend bulmanız mümkün. Sadece trendler yukarı yönlü olmaz. Bakın mesela burada şurada bir aşağı yönlü trend var. E, dipleri birleştirdiğimizde kısa yönlü de olsa aşağı yönlü bir trend yakalayabilirsiniz. Bu kadar basit. E, trendleri takip etmek. Aynı şekilde burada da bir trend çizgisi daha çekelim. Şuradan da e, şeyi yakalay- yakalayabiliyoruz. Tam net olarak heh, şuradan iki dibi birleştir, iki tepeyi birleştirdiğimizde de bir trend kanalı daha yakalayabiliyoruz. Bu da aşağı yönlü oluyor. Demin yaptığım gibi kopyalayıp yapıştırıp üstüne ve altına da yerleştirdiğinizde iki trend çizgisini bir kanalda elde edebiliyor, elde edebiliyor olursunuz. Trendler hayali çizgiler değildir. Bunlar fiyat hareketliliklerini gösterir ve tamamen psikolojiktir. E, trend çizgisiyle beraber çizdiğimiz bu üstteki ve yukarıdaki çizgiler, kanallar aslında bir nevi aslında destekte ve dirençtir. Ne kadar e, bu trend uzun sürerse, ne kadar daha e, daha fazla açıyla yayıldıysa, yani örnek vermek gerekirse şurayı açayım yine tekrardan. Trendin bir böyle gelmesi var. Böyle çok az şöyle bir açıyla gelmesi var. Bir de şöyle uzun zamana yayılarak gelmesi var. Eğer trend uzun zaman dilimine yayıldıysa ve daha geniş bir açıyla ilerliyorsa daha güçlü bir trendtir. Daha kısa, daha böyle düşük bir açıyla ilerliyorsa, çizdiğinizde daha düşük bir açı çıkıyorsa bu, burada olduğu gibi bu trend her an kırılabilir. Daha güçsüz bir trendtir. Aklınızda bulunsun. Yani burada açı da önemli. Çünkü şundan dolayı bu trend çizgileri bir nevi aslında uzun vadede destek ve dirençtir. Destek ve direncin ne olduğunu da anlatmadım ama temel mantığını şöyle söyleyeyim. Fiyat ne kadar çok bu kanal içerisinde ilerlerse ve ne kadar çok yukarıya aşağı yukarıya aşağıya çarparsa Ee, bu aşağıda bulunan bölüme destek diyoruz. Yukarıya direnç diyoruz. Bu çizgiler, hatlar güçlenir. Bundan dolayı uzun vadeye yayıldığında kırılması gerçekten güç olur. Bunun temel mantığı da budur. Dediğim gibi trendlerin genel mantığı bu şekilde. Hem yukarıya hem de aşağı yönlü olabiliyorlar. Sistemi ve çizilmiş çizilişi bu şekilde oluyor. Dipleri ve tepeleri birleştirerek trend çizebiliyor olursunuz. Yani çizimi de aslında kolay. Ee, genel olarak benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Başka değinen, değinmem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Burada trendlerin ne zaman değiştiğini bilmek önemli olabilir. Trendlerin değişimini de hacimle takip edersiniz. Yani ne zaman başka bir trendin e, kapanıp ne bileyim düşüş trendinin bitip e, yükseliş trendinin başlayacağını hacimlerden de takip edebiliyor olursunuz. Bu eğitim setinin, teknik analiz eğitim setinin ilerleyen videolarında bunlara da değineceğiz. Merak etmeyin. Bundan dolayı eğitim setini sıfırdan yüze izlemek önemli. Çünkü bakın gördüğünüz gibi her zaman bir önceki videoya referans atma ihtiyacında bulunuyoruz. Çünkü üst üste koyarak gitmeye çalışıyorum. Kümülatif bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Evet, dediğim gibi benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Size trendlerin nasıl çizildiğini ve genel mantığını anlatmaya çalıştım. Piyasadaki fiyat hareketliliğinin bize çoğunlukla ne yönde olduğunu gösterdiklerini söyledim. Yukarı veya aşağı olacak şekilde ve bunlara göre nasıl pozisyon açabileceğimizden ufak da olsa bir bahsetmek istedim. Trendlerin içerisinde trendlerde mum çubuğu aramanın ne kadar önemli olduğunu, çünkü bu mum çubuklarına göre yutan mum çubuğu olsun, doji olsun, bunlara göre hareket ettiğini piyasanın, hani yüzde yüz hep bunlara göre hareket edecek bir şey diye bir şey yok ama çoğunlukla olasılığı arttırmak için bunları takip edip bunlara göre piyasanın hareket ettiğini e, anlattım ama her zaman yüzde yüz diye bir şey yoktur piyasalarda. E, bundan bahsettim. E, genel olarak bu şekilde. Umarım video yardımcı olmuştur. Eğer kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Ben veya elbet başka bir arkadaşım size kesinlikle yardımcı olacaktır. E, trendleri illa benim gibi böyle bu şekilde kanallar halinde de çizmek zorunda değilsiniz. Bakın burada sadece tek çizgi halinde de çizebilirsiniz. Bu kanal halinde çizmek benim daha çok hoşuma gidiyor ve daha çok işe yaradığını düşünüyorum hoşuma gitmesinden ziyade. Çünkü bu mumların attığı, yukarıya attığı, çubuk, mum çubuklarının yukarıya attığı bu çizgileri de yakalıyor oluyorum. Bu şekilde trendler çizerek bunun da açıklamasını yapmış olmak istedim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.